U on altı on sekiz takımının antrenmanlarında niye ikisi de Türkiye Şampiyonası grup elemelerinde hedefi olan takımlar. Bugün gençlerle beraberdik. Ardından kulüp başkanı Coşkun Okur'la geniş kapsamlı bir görüşme yaptık. Ee, yayında izleyeceksiniz. Her türlü soruları sorduk ama gençlerle gerçekten sezon başından beri takip ettiğimiz takım, iki takım da birlikte olmak güzeldi. Heyecanlılar ve Türkiye Şampiyonası'na grupları atacaklar kendilerini, sonra da şampiyonlukta gelmesi sürpriz olmayacak galiba. Şöyle çekelim bir de, tamam. Değerli izleyicilerimiz, İstanbul Süper Amatör Lig'de artık son haftaya geldik. Hatta bunu izlediğiniz anda maçlar tamamlanmış olacak büyük ihtimalle. Ee, yeni bir programda beraberiz. Ee, bu ilk programında Paşabahçe Spor Kulübü'nde kulüp başkanı Coşkun Okur'la yapmak istedik. Ee, nedir proje, yeni bir haber akışımızın konusu? Süper Amatör'de sezonun değerlendirilmesi. Bunu her kulüple yapacağız. İlk Coşkun Başkanımızla başladık. Coşkun Başkanımıza soracağız. Bu sezon ne hedefiyle başladınız, nasıl gitti? Bir operasyonlar da oldu, çok olumlu yansıyan oldu, teknik kadroda bir değişiklikler oldu. Tabii ki biz kendi açımızdan söyledik. Ama e, asıl vurucu cümleleri Coşkun Başkanı'ndan aldık. E, şimdi e, şöyle başlayalım. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda ilk antrenman günü buradaydık başkan. Genç bir kadro vardı, yeni bir hoca vardı, istekli bir hoca vardı.
Evet.
Ama e, maalesef kötü bir başlangıç oldu.
Evet Talip abi, hoş geldin tekrardan kulübümüze. Ee, bu sezon, sezon başı planlamamızda yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber e, yaptığımız toplantıda e, ülkemizin ve dünyanın geçirmiş olduğu bir e, salgınla e, baş ettik hep beraber. E, bunun neticesinde de iki sene gibi bir birlikler e, oynanmadı. Biz de toplantımızda şöyle bir karar almıştık aslında. Bu sene çok iddialı değil de ortalarda ve yukarıya yakın yerlerde bitirebilecek bir kadroyla yola çıkalım dedik. Aslında hedefimiz de bu sene çok yukarılarda veya şampiyonluk parolasıyla çıkmadık A takım düzeyinde. Buna göre bir planlama yaptık. Buna göre transferler yaptık. Tabii yine hep iddialı olmak istedik. Hep yukarılarda kalalım istedik işin açıkçası. Buna düşünceler neticesinde de bir kadro kurduk. Bir hocamızla anlaştık sezon başı. E, biliyorsun futbolda iki iki daha dört yapmıyor. E, futbolun değişik bir matematiği var. E, ilk anlaştığımız hocamızla beraber çok e, kısa sürede, yani ilk maçta yollarımızı ayırdık. E, onun neticesinde de e, hocam, ayrılan hocamızın e, akabinde hem bizim kulübümüzde futbol oynamış, e, bize de değer katmış. E, arkadaşımız, kardeşimiz Onur Atilla'yla anlaştık. Onunla e, devam ettik. Başladık diyelim daha doğrusu sezona.
Futbolcu kardeşlerimizin de geçirmiş olduğu, durağan geçirmiş olduğu bir iki yıl var işin açıkçası. Bunun neticesinde de herkesten nasıl bir performans bekleneceği, herkesin nasıl bir performans bekleyeceği de sürprizdi. Bence çok kaliteli bir sezon geçmedi her kulüp, her kulüp açısından. Beklediğimiz gibi de oldu. Kalitesiz bir sezon geçti bana göre, genel olarak söyleyeyim. Biz de hedefimize ulaştık mı? İşin açıkçası biz bu sene ne olacağını bilmediğimiz için yola çıktığı çıkışımız, transfer politikamızı ona göre yapmıştık. Normal yerde bitirdiğimizi düşünüyorum sezonu. iki üç maç biz devam etmedik hocamızla. İlk maçta yollarımızı ayırdık. Olmuyor bazen, bazen kimyalar uyuşmuyor. Doğru dediğimiz şey bazen doğru çıkmayabiliyor. Dediğim gibi futbolda hiçbir zaman iki kere iki dört yapmıyor. E tabi bunun yerine hamle yapmak lazım. E, çünkü hem e, zaman kısa, bir an önce adapte olmak lazım. Hoca değişikliği e, ilk hafta yaptıktan sonra Onur kardeşimiz de çok çabuk e, ısındı işin işte takıma. Takım da ona ayak uydurdu. E, belki riskti, bilemiyoruz. Yani biz şimdi ilk hafta e, hamle yaptık ama yani ondan sonra da kötü gidebilirdi. Futbol bu yani. Futbolda e, yarın ne olacağı belli olmuyor. Sonra futbolcu kardeşlerimiz adaptasyonu sağladı. Biraz koşu kaliteleri yukarı çıkınca e, bir yerlere gelmeye başladık işin açıkçası.
Şimdi e, tabii ki takımda tecrübelerin yanı sıra değişikliklerde oynamış oyuncuların yanı sıra bir de tecrübeli Beykoz'un çocuğu, Paşabahçe'nin çocuğu da Dinçer gibi e, bir oyuncunun olması orta sahada, yani ben sırf onu izlemeye dahi gelen insanları biliyorum futbol kalitesini.
<laughs> Evet.
E, o da çok etkiledi galiba. Kaptanımızın da moral motivasyon her maçtan sonra soyunma odalarındaki coşkusu verdiği hava.
Evet.
Evet.
Dinçer için ayrı parantez açmak lazım. Dinçer kardeşimiz benim aynı zamanda da futbol oynadığım zamanlardan takım arkadaşım. <laughs> Yaşı itibariyle bize yakındır yaşadı ama e, yaşantısı e, spora odaklı bir e, arkadaşımız, kardeşimiz. İşin açıkçası spor ahlakı e, çok üst seviyede. Kulübümüzün de e, bayrak adamlarından bir tanesidir Dinçer kardeşimiz, kaptanımız. Ona da teşekkür ediyoruz. Her zaman ne zaman sahaya çıksa gerçekten e, sahanın yirmi iki tane futbolcunun en çok koşanı ilk iki, ilk üçün içinde her zaman olmuştur. E, mutluyuz böyle bir kardeşimize sahip olduğumuz için de. E, Allah daha uzun ömürler versin, daha iyi, daha uzun zaman geçirsin futbol sahalarında.
Tabii başkan, buraya gelmeden önce son yaptığımız gazete ve internet sitemiz için yaptığımız son görüşmede dedi ki ya takımda oyuncu kalmadı. Biz böyle bir yansıttık.
Evet.
Merak etmişler. Çok kişi de takip etti. Paşabahçe'nin niye oyuncu kalmadı? Gönderdiler mi? Aslında farklı bir durum vardı.
Evet.
Ligde kalmayı garantileyen bir Paşabahçe ve oyuncuların önünü açan bir anlamda ben dışarıdan biri olarak görmek istiyorum. Bir anlamda bir siz bir yapacağınızı yaptınız, bir ödül, bir iyi niyet gösterisi gibi oldu sanırım.
Evet.
Tabii şöyle, hem biz olsun hem süper amatörde oynayan diğer kulüplerimiz olsun, e, yani iddiası olmayan, e, düşme tehlikesi olmayan ya da klasman oynamayan kulüplerin hemen hemen hepsinde bu tür e, şeyler var. E, biz ligde kalmayı garantiledik. E, futbolcu kardeşlerimiz de peşimizden başlayacak olan e, birinci amatör var. Orada iddialı kulüpler var. Oraya takım kuran kulüplerimiz var. Onlarla beraber görüşmelerini yapmışlardı zaten. Biz de e, ligde sıkıntısız bir yerde olduğumuz için e, onların yollarını açtık. Gittiler takımlarıyla, yeni kulüpleriyle anlaştılar. E, devam edecekler. Bence herkese, bütün futbolcu kardeşlerimize de artı sağlayan bir durum olmuş oldu yani.
Evet, Coşkun Başkanımızla sohbetimizde farklı bir pencere açalım. Paşabahçe gençleri, daha doğrusu yıllar yılı Paşabahçe Spor Kulübü altyapısıyla ön planda oldu. Türkiye'de birçok yetenekli profesyonel futbolcu yetiştirdi. Şimdi bu sezona baktığımızda U on altı ve U on sekizde gelen şampiyonluklar ve geriden U on dörtte de senin ısrarla sanki o intiba edindim.
Evet.
U on dörtte de bir beklenti var. Şimdi ileri baktığımızda, e, yaşa doğru baktığımızda iki üç yıllık sanki bir yeni bir e, yıldızlar topluluğu gibi, nasıl lanse edeceğimi tam kelime bulamıyorum ama son derece olumlu bir tablo da var galiba.
Evet. Şöyle tabii şimdi yeni de yönetim kurulu, yeni bir kongreden çıkmıştık. Yeni yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber yine böyle bir planlama yapmıştık. Altyapıya da değerli arkadaşlarımız, hocalarımız var. Onlar da çok ciddi emekleri var. Hemen hemen haftanın yedi gününde kulüpte çok büyük mesai harcıyorlar. Büyük bir havuz oluşturduk ilçemizden. Bunlar buradan yukarı doğru çektik. Yarışmacı takımları aldığımız çocuklar da çok ciddi hem değer kazandılar hem de değer katıyorlar kulübümüze. Bunun hemen meyvelerini almaya başladık. İşte U on sekizde şampiyon olduk. Şimdi Türkiye elemeleri e, playoff oynuyoruz. Orada ikide iki yaptı kardeşlerimiz. E, çok ciddi e, oyuncular var. on altıda keza öyle. on altıda şampiyon oldu. O da Türkiye elemelerinde playoff'ta ikide iki yaptı. E, biz hani inşallah iki takımla da e, Türkiye şampiyonasına gitmeyi hedefliyoruz. Şu anda da ciddi bir adım atmış olduk. Tabii buradan en büyük e, hedefimiz bizi en çok mutlu edecek. İçimizden e, kaç tane yukarı futbolcu atabilirsek profesyonel lige, kulübümüzden, camiamızdan, ilçemizden bizi en çok memnun eden bu tarafı işin açıkçası olayın. Şu anda çok memnunuz. Çok ciddi altyapıdan çok ciddi bir e, ivme kazanarak yukarı gelen çok yetenekli çocuklar var. İnşallah iyi yerlere giderler. Biz de onları oralarda gördükçe mutlu oluruz, memnun oluruz.
diye düşünüyorum yani.
Başkanım yine bir farklı bir konuya gideceğim. E, hatta e, Paşabahçe ve Beykoz üzerinden çıkacağız.
Buyurun.
Benim gözlemlediğim bir konu var ki İstanbul e, Spor Amatör Ligi'nde olsun, diğer liglerde olsun bir yanlışlık var gibi geliyor. Şöyle izah etmek isteyeyim. Şimdi e, dört beş hafta kala, hani bir iki hafta kala esneklik olabilir ama dört beş hafta kala, yedi sekiz hafta kala ya da ilk üç haftadan sonra çekilen kulüpler olabiliyor. Bu da diğer e, kulüplerin mağduriyeti açısından da bir durum söz konusu olabilir.
Evet.
Şimdi ben e, örnekleme isterseniz şunu söylemek istiyorum. E, mesela Ortaçeşme Kilyos sıfır puanlı Kilyos'la bir maç yaptı.
Buyurun.
Kilyos ilk puanını beraber kalarak Ortaçeşme'den aldı. Ortaçeşme'deki e, biliyorsun bir ceza durumu oldu. Derin mevzular onlar, biraz hiç girmeyeceğiz. E, e, şimdi şöyle, belki de iki puanla bir puanla düşme riski vardı Ortaçeşme'nin.
Evet.
Tabii bunu sadece örnek olarak verdik. Bunu Sarıyer bölgesindeki bir takımdan, Bayrampaşa'dan, Gazipaşa, Kartal'dan da örnek verebildik. Sanki bir yanlışlık var. Yani kulüplerin çekilmesi, e, bunca yıllık bir tecrübem var. Hem yöneticilik hem futbolcu kariyeri. E, yaptırımlar nasıl olabilir yani? Yani iki altı gemi düşürümü nasıl olabilir?
Yani şöyle, bunun herhalde bir karşılığı vardır diye düşünüyorum federasyonda. Ee, bilmiyorum da yaptırım kesinlikle olmalı. Ee, tabii şöyle de bir şey var artık amatör futbol, yani amatör futbol demek yani parasız yapılan spor e, anlamında, ama artık amatör futbol buralardan çok fazla yerlere, ivmesi çok yukarı gitti. Her şey maddiyata dayanıyor. Ben kulüpleri de anlıyorum. İddiası olmayan kulüpler de işte maddi anlamda bence sıkıntı yaşıyorlardır diye düşünüyorum. Ee, çekilenler var. Ee, son haftalarda daha çoğaldı bu çekilme olayları. Tabii burada çekilmeden önceki almış olduğu puanlar ve çekildikten sonra da üç sıfır ihanesine hükmen yazılan kulüpler şanslı ve şanssız kulüpler de oldu. Doğru. Bu düşmeyi de etkiledi. Çıkmayı da etkilemiştir nitekim. Bunun kesinlikle bir yaptırımı olmalı. Bunu da sezon başında federasyon deklare etmeli diye düşünüyorum. Vallahi yapabilecek çok da bir şey yok. Bu her sene, her sezon olan bir şey yani. Nasıl önüne geçilebilir onu da işin aslı bilmiyorum. Kulüpler iddiası olmadığı zaman ne futbolcular antrenmana yapmak için gelmek istiyor. Yöneticilerde bütün keyif kaçıyor. Hedefsiz olmak en kötü bir şey, en kötü şey hedefsiz olmak zaten. Ama nasıl düzelir, nasıl eder? Onun da çaresini veya yaptırımını federasyona sormak lazım.
Aslında bu soruya nereden geldi diyeceksin. Aniden kafamda yeşeren bir sorudur.
Evet.
Mesela e, T F F üçüncü Kadınlar Futbol Ligi'ndeki statüye baktım ben. Çekilen takımlar diyor iki kademe birden düşürülür diyor. Mesela e, üç tane de Kendi bölgesel liglerinde en alt kademeden başlayacaklar.
Evet.
Bir yaptırımı var ona göre.
Evet.
E, neyse e, bu da e, bir tecrübeli bir kulüp yöneticisinden aldığım mesaj.
Yani eyvallah.
E,
Zor yani şeyi, yani onun bir e, cevabını vermek zor. Yani yaptırım yapsan süper amatörden ikilik aşağı düşmüş olsan e, birinci amatör, ikinci amatörden düşmüş zaten gerisi yok yani. <laughs> Yani zor bir şey.
Coşkun Başkan, şimdi farklı bir kulvarda bir sorumu yönelteceğim.
Evet.
Son yıllarda Beykoz ilçesinde değişik e, gelişmeler oluyor. Yani e, Beykoz Belediyesi ve spor kulüpleri anlamında, tesisleri olan spor kulüpleri anlamında e, bir yeni bir sistem geliştirmek istiyor Beykoz Belediyesi. Uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Herkes biliyor zaten. Ama e, kulüpler tabii ki haklı, haksız, doğru, yanlış e, bir mantık çerçevesinde e, bakış açıları var, eleştiriler var. Ya, yani e, ben özellikle şunu söyleyeyim sana. Senin şahsında ve Paşabahçe şahsında. Buraya geldi Beykoz Belediyesi, dedi ki ya ben doğalgazını ödeyeceğim, e, aydınlatma giderlerini karşılayacağım, bakımını yapacağım. E, senin mesela tavrın ne olur?
Çok memnun oluruz. <laughs>
Yani işin tek kelime öyle değil.
Yani tabii şimdi e, ilçede böyle bir e, bir konu gündemde birkaç aydır. E, kulüpler, kulüp başkanlarımız, yöneticilerimiz böyle sosyal medyadan e, izliyoruz, takip ediyoruz. E, konuştuklarımız da var. Belediyemizin de şöyle bir e, söylemi oldu. E, e, direkt resmi açıklama olmadı ama hani bildiğimiz işte tesislerimizi Beykoz Belediyesi'ne ait olan yeriyle işte e, yatırımıyla olan tesisleri biz hem elektriğini, suyunu işletmesini, genel giderlerini karşılayacağız. Mevcut oradaki kulüplerin kullanımından sonra kalan saatleri de halka ücretsiz e, spor yaptıracağız e, diye bir söylem var. E, bunun neticesinde e, yapmış oldukları e, hamleler vardı kulüplere. Bunlar etki tepki iyi doğuruyor gibi kulüplerimizin biraz tepkisine maruz kaldı. Aslında olayı iyi anlamak, iyi anlatmak lazım bence. E, Arada bence diyalog eksiklikleri var diye düşünüyorum. Şimdi ben kulübümle alakalı e, konuşayım. Tabii her kulüp başkanı ve her kulüp yönetimi kendi kulübüyle, tesisleriyle alakalı daha çok bilgiye sahip. Bizim Paşabahçe Spor Kulübü olarak yani bu tesisle alakalı genel giderler ciddi derecede yüksek. Ben bir yönetici olarak baktığımda böyle bir şeyin kulüplere aslında faydası olduğunu kanaatindeyim. Ama kulüpler neyi düşünüyor onu da bilmiyorum açıkçası. Yani ne, nereden Nasıl bir söylem var ya da farklı bir şey mi söyleniyor onu da çok bilmiyorum. Belediyenin bir spor tesisinin elektriğini, suyunu, genel giderlerini karşılaması bence hem doğal bir şey olmalı. Ben de çok artı ve pozitif bir olay aslında. Herhalde arada yanlış söylemler var diye düşünüyorum. Bence diyalogla bu iş çok doğru yere oturtulabilir. Kulüplerimiz için bence bilmiyorum yani ben şimdi çünkü şu yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Yani isyan eden ya da karşı çıkan çok kulüp var bu işe. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bence iyi matematiği iyi yapmak lazım diye düşünüyorum. Ben de istişare yapıyorum işin açıkçası. Böyle bir şey olursa ben Paşabahçe Spor Kulübü olarak memnun olurum yani. İlçemizle alakalı İstanbul ilinin futbol kulüpleri açısından en şanslı ilçesi Beykoz. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten hemen hemen yüzde doksanlara varan spor kulüplerimizin tesisleri, yani o tesisleri var. Belki birkaç kulübümüzün yoktur. Onlar da arada sırada biz de orada burada bir şekilde antrenman yapıyorlar. Bu kesinlikle İstanbul ilinde çok şanslı bir ilçeyiz. Belediyemiz bununla alakalı yatırımlarını yapmış. Ee, rahmetli Yücel Başkan zamanından başlayan, şimdi de daha işte genel giderlerini karşılama e, aşamasında belediyenin bir e, tavrı var. E, diğer ilçelerimize gidiyoruz, konuşuyoruz. E, işte deplasmanlara gittiğimiz zaman deplasmana gittiğimiz takımların başkanları, yönetimleriyle konuşuyoruz. E, inanın çok net söylüyorum, diğer ilçelerde e, saat on ikide kadar e, kaç tane takımın antrenman yaptığını biz bizzat e, kulaklarımızla duyuyoruz. Bunun e, neticesinde yine söylüyorum, ilçemiz tesis anlamında, futbol te- tesisi anlamında çok zengin bir ilçe. Kulüplere gelirsek, yani İstanbul'da ya üçüncü sıradayız biz en fazla futbol kulübü olan olan ya dördüncü sıradayız herhalde bununla alakalı. Olsun yani, ben hani futbol kulübü çok fazla, kulüpler o spor yapsın, bütün halkımız spora yönelsin ee, ama bunu hakkıyla kim yapıyor ona bakmak lazım. Yani kulübün olması başka bir şey, e, bu işi hakkıyla yapanlara e, bakmak lazım. Biz Paşabahçe Spor Kulübü olarak da biz yılların vermiş olduğu bir tecrübe, tesisimizin de çok eski burada olması, bu ilçenin de köklü kulüpler olmamız sebebiyle tabii ben yine kendimden örnek vereyim. Biz dokuz takımla e, ilçemizde e, katkı sunuyoruz çocuklara. İstanbul ile amatör e, camiaya katkı sunuyoruz. İlçe, bir futbolcu havuzumuz var, spor okulumuz var, futbol okulumuz var. Bununla beraber de oradan e, havuzda çocukları toplayıp yarışmış takımlara aktarıyoruz. Onlar da sırayla gidiyorlar. Hakkıyla bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. E, bunun neticesinde de ben futbol kulübü ya da spor kulübü olmasına karşı değilim tabii. Ama bir futbol fiziki yapısı, bir kulüp fiziki yapısıyla meydana geliyorsa onun da hakkını vermeli. Vermiyorsa da e, bunun da bir karşılığı olmalı yani. Şimdi ben kulüp kurdum, eyvallah. Ben biliyorum İlçemizde kulüpler var ve takımları yok. Hiçbir takım yok yani. Ama masaya oturduğumuzda bizden çok konuşuyorlar yani. Bu, bu gerçek yani. Yani bizim bir sürü derdimiz varken konuşamıyoruz. Hiçbir tane takımı olmayan, yani bünyesinde on tane çocuk barındırmayan e, spor kulübü başkanları bizden daha çok konuşuyor yani. Bu da bir haksızlık yani. Bizim ve bizim gibi diğer kulüplere. Buradan bakarsak çok yani, ama kağıt üstünde spor kulübü olmalı mı? Niye olmasın yani? Yani olsun ama hakkını da versin yani. Herkesin üstüne bir başkanlık sıfatı alıp da e, sivil toplum kuruluşlarının toplantılarında bir sandalye meşgul etmekse bu değil yani. Buna biz e, ben bunu da kabul etmiyorum. Bu anlamda bakarsak çok.